Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Ve hangisiyle oynuyoruz Mert?
Tabii El Primo'yla.
El Primo ile soygun modunu oynayacağız arkadaşlar. Birazdan da kutu açılımı yapacağız ayrıyetten.
Çok çok güzel kutu açılımı olacak.
Evet, onu ayrı bir video olarak da yapabilirim kutu açılımını. Sadece kutu açılımı olarak.
Bizim Edgar orada bekliyor.
İnterneti yoktur belki. El Primo.
Primo.
Oo, bizim Edgar'ın canı kalmamış. Oo, bizim kasayı bayağı azaltmışlar yalnız ha. Hepimiz gittik ya.
Ama ne çabuk kazandılar.
Vallahi.
Edgar? O çıktı. Ama robot geldi.
Hı hı.
Aynısı ama bizden Edgar çıktığı için ona Edgar gelmiş.
Evet, patlattık.
Sen yıldız oyuncu oldun.
Evet, yıldız oyuncu olduk arkadaşlar.
Ben de din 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 din. İkimiz de çıktık.
Evet.